Kıbrıs Başkanı Ahmet Savaşan, turistler güvenli ve sağlıklı ülkelere yönelecek dedi. Dünya Sağlık Turizmi Konseyi Başkan Yardımcısı ve Kıbrıs Başkanı Ahmet Savaşan, 15-22 Nisan Dünya Turizm Haftası dolayısıyla katıldığı bir televizyon programında Covid-19 salgınının insanlara dünyanın bundan sonra eskisi gibi olmayacağını öğretirken turizm sektörünün geleceği hakkında da ipuçları verdiğine dikkat çekti. Birleşmiş Milletler Dünya Turizm Örgütü'nün 2020'de turist sayısında %20 ile 30 arasında kayıp öngörerek turizm gelirlerinde yaklaşık 3'te 1 oranında 300 ile 450 milyar dolar arasında düşüş beklentisini açıkladığına vurgu yapan Savaşan, bu veriler ve yaşananlar dikkate alındığında dünyada turizm için harcanacak para azalırken tüketicilerin daha güvenli ve sağlıklı ülkeler ile ürünlere yöneleceği de ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla sağlık turizminin sağlığı koruyucu ve geliştirici alanları ile sağlık turizm alanlarına yatırım yapan ülkeler ile işletmelerin çok daha ilgi göreceği bir dönem başlayacaktır ifadelerini kullandı. Bugüne kadar sağlık alanında yapılan yatırımların ülke turizmi için büyük önem taşıdığını her platformda dile getirdiklerini anımsatan Savaşan, bu salgınla birlikte mevcut sağlık yatırımlarının turizmde çok daha etkin kullanılması gerektiği ve aynı zamanda da hem turistler hem de ülke insanı için devletteki sağlık yatırımlarının arttırılması ihtiyacı çok daha görünür olmuştur. Ülkemizin turizm gelirlerini korumak ve bu krizi bir fırsata çevirmek bu konuda atacağımız adımlara bağlıdır dedi. Salgının hükümetin zamanında aldığı kararlar ve ülke insanının da gösterdiği uyum sayesinde el birliğiyle aşılacağına inanç belirten Savaşan, salgının ekonomik etkilerini atlatmanın ise yenilikçi ve turistlerin kaygılarını karşılayan girişimler ile mümkün olacağına dikkat çekti. Sağlık turizmi ve sağlıklı turizm konusunda neler yapılabileceği, mevcut sağlık ve turizm potansiyelini birleştirerek nasıl yeni bir turizm ürünü ortaya çıkarabileceği konularında bugünden çalışılmaya başlanması gerektiğine vurgu yapan Ahmet Savaşan, bu yeni ürünün ve imajın oluşturulabilmesi için hükümetin vizyonuna ve desteğine ihtiyaç olduğunun altını çizdi.